Herkese gitme.
10 numara.
Ya abi takımın en çalışkanı o.
Adamını tut. Bırak Erdem gitsin.
Her bir şeyler yapmaya çalışan o.
Ali yardım. Eymen. Haydi aslanım. Haydi haydi devam. Ha İltan.
Yapacak bir şey yok. Penaltı penaltı zaten. Olmadı güvenler değil.
Ya bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Vallahi.
Penaltı penaltı değil.
Aç bakayım hadi yerleş. Yerleş. Ege. Daha çabuk aslanım.
Biz şöyle çok maç kaçırdık be İlker abi.
Daha çabuk yerleşeceğiz. Haydi.
Evet, valla bence penaltı niye?
Hareketli, hareketli, hareketli.
Çünkü adam yanında yürürken veriyor İlker.
Hareketli.
<laughs> İnegöl'de ele verdi iki tane.
Ama açık oluyordun yani sana penaltı verirse.
Hoca yalnız temaslara çok müsaade ediyor ha.
Çık şimdi. Çık. Yasin.
Bence beğeniyorum abi böyle temaslara müsaade eden hoca.
Aynen öyle.
Vallahi beğeniyorum.
Haydi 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 haydi. Haydi Ege haydi aslanım haydi.
Besliyor yani.
Haydi.
Ancak böyle gelişirler zaten.
Haydi.
Oraya doğru git.
Samet.
Oraya doğru git. Lan Yusuf.
Düşme. Çık. Çık.
Şuraya doğru git.
Ege.
Ha oraya. Ha orada kal. Orada. Çok adam arkaya bırak hakem uçaksın. Devam et.
Düşürme.
Devam et. Dönen top.
Ahmet.
Aferin lan.
Taşı. Taşı.
Evet oyun oyun.
Hocam faul. Faul hocam.
Devam devam devam.
Devam et. Devam et Doruk.
Yok oğlum yok. O temaslara müsaade ediyor.
Haydi bravo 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 Yıldırım. Haydi haydi dön dön dön.
Haydi Yekta. Haydi oğlum. Haydi Yekta.
Dön.
Haydi aslanım oğlum. Haydi oğlum.
Erdem. Sakin. Sakin aslanım. Sakin. Sakin. Oynayın ayağa. Oynayın ayağa.
Penaltıyı kaçırır ama bundan sonraki maçta sizin maçlara karşı Yekta bu maçlarda daha etkili olur.
Sakin. Sakin.
Dönen toplar. Dönen toplar.
Yok, vallahi takımın en canlı en şeyi.
Miraç dönen toplar oğlum.
Onu söyleyeyim, bir şeyler yapıyor, anladın mı? İlker. Sen futbol anlayan adamsın ya. Bir şeyler yapıyor.
İlker abi. Dolmuş dolmuş.
Oynama oraya doğru.
Bravo tamam bravo bravo.
Oynama oraya.
Erdem gel böyle evet içeri sok. Evet.
Basıp oynasana.
Bravo oğlum. Samet sen değil Erdem gitsin.
Bir beraberlik alırsam sizden haftaya Kestel'e vururum.
Ben beraberler razıyım ya.
Git git kısa başlı git oğlum git.
Kestel'e vururum.
Gene aynısını git haydi.
Ondan sonra şeyi dik kaldırma vururum.
Abi bak.
Sonra Eskişehir'e vururum. Siz rahat edersiniz. Ben de peşinizden gelirim.
Bak güzel abi. Bu grubun en iyi takımı sensin.
İnşallah.
Biz onu biliyoruz abi.
Ya hep öyle ama ters gitti abi, gitmeyince gidiyor. Futbolda biliyorsun.
Samet yakın.
Yok yani bir beraber kalırsan 3'te 1 üst üste bulunur, sen rahat edersin, ben de
Yakın. Yakın.
İnşallah be abi.
peşen gelirim.
İnşallah biz kardeşlik
İnşallah inşallah abi canım.
Eymen yay.
Sorun yok abi.
Sakla Ali.
Penaltı değilse penaltı diyor.
Çık. Eymen devam.
Allah razı olsun. Yok ya, saat öyle futbol ne konuşuyorsun?
Devam Eymen. Hata yaptı. Hata yaptı devam. Hata yaptı.
Aferin oğlum, tamam.
Ege devam. Ege devam. Kesme. Devam.
Devam Eymen, devam.
Aferin gel buraya Eymen. Tamam aferin devam. Melih kesme devam.
3 hafta üst üste içerideyim çünkü.
Ege çabuk.
Cengiz.
Hı?
Bravo Melih.
3 hafta üst üste içerideyim.
Allah Allah.
Tabii tabii. Şey.
Güzel bir şey abi.
Tabii tabii. Kestel, dik kaldırım şey.
Yersin yaparsın aslanım. Yaparsın devam. Güven kendine haydi.
Eskişehir.
Mami, Mami. Ayağını yap, uzun çıkma, uzun çıkma.
Ondan sonra peşinize takılırım.
<laughs> Beraber.
Yaklaşırım biraz. Siz farkı açarsınız.
Sen bir bile çıkarsın.
Yok yok abi. O çok zor. Sen onlara vur. Ben peşine takılırım.
Ben vurmak istiyorum abi.
Hayır, onlar öbürlerine vur abi. Kestel'e vurma.
Benim en zor maçım bunlar zaten.
Kestel'e vur. Ben şeyini alırım.
Benim en zor maçım bu. Bir de şey Balıkesir.
Çık Melih. Bravo.
Onlara vur, ben peşinden gelirim senin. Allah nasip ederse he. Beni ara da rahatlatacak abi.
Gel böyle gel.
Ne arası abi?
Ara 45 gün ara bunlarda.
Vay.
Tabii canım.
Kaç hafta?
45 gün.
Evet.
Çok ya.
Evet Ege. Ege yardım.
Oyna oyna sağda.
Yap, yap, yap oradan yap.
Benim işime yarayacak.
Bravo aferin Ege.
Çünkü benim takım sezon başı o hoca şey vermedi.
Bravo. Ali bravo. Aferin aslanım. Bravo aferin. Aç aç. Aç yerleş.
Kondisyon vermedi.
Yerleş aslanım yerleş.
Kondisyon sıfır şu anda bunlarda.
Dön, daral, daral. Evet, evet.
Yanlış hocayla yola çıktı.
Aferin Baran. Oyna, oyna. Eren. Çık üstüne. Göktuğ.
Ah, ah.
Melih yardım. Yardım.
Oyna, oyna.
Hadi be.
Bravo bravo bravo. Açtın Ege. Ege.
Birazcık uyanık olsa var ya.
Çabuk aç. Aç çabuk.
Azıcık uyanık olsa santfor.
Çizgi Eymen. Eymen çizgi. Çizgi Eymen.
Hocam.
Hocam hocam gol hocam. Bravo aferin bravo. Bravo gol.
Bir daha bu senin adam. Buna daha önce geldi.
Al topu oğlum al topu Ege.
Yusuf anlaşın birbirinize, anlaşın.
Ege al topu sen.
Salıyor, anlaş.
Sağ sakin. Evet, evet. Yavuz.
Bir yere attı be.
Yavuz. Çık üstüne. Aferin oğlum. Oyna.
Ege. Sakin. Harika gidiyorsun. Aferin oğlum. Devam. Devam. Mücadele var. Biraz daha dikkat et paslarda. Aferin. Hadi devam. Devam. Haydi bakalım. Devam. Toparla haydi. Aç bakayım. Yasin. Yasin. Aç bunu iste oğlum. Nasıl açacağız onu? Evet. Kaçar bunu penaltı.
İlke öylesin öyle.
Şimdi sol sol sol. Hocam. Hocam bize vuruyor hocam. Hocam bize vuruyor.
Bütün herkes burada İlker abi.
Çok kötü vurdu değil mi?
Ha İlker.
Abi
Ne yapıyorsun?
kaçtı penaltı ya.
Emre abi kaçırdı penaltıyı.
Evet, çıkmadan.
Fener atamadı ya.
Oyundayız arkadaşlar, geçebilirsiniz.
Ahmet abi seni soruyordu. Ya var ya.
Cengiz Bey kameraman mı?
Kamil Hocam merhabalar.
Bugün inşallah.
<laughs>
Yavuz! Dönen topları takip, takip! Yekta! Gel böyle, gel! Gel bırak oraya ya, boş ver. Yekta! Gel böyle Yunus! Ha?
Bak arkada boş, arkada 24 boş arkada. Yusuf!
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 Ya Yusuf! Gel oraya!
Gitsene buraya be!
Arkaya bırak oraya ya!
Yarım saat, yarım saat. Tamam, yarım saat seyrederiz. Tamam.
Ya Miraç!
Ahmet nerede Ege? Ege nerede? Ege nerede şimdi?
Yiğit!
Var mı yukarıdan bir şey isteyen?
Yiğit! Muhammed! Muhammed önünde!
Ha? Olur.
Oyna, oyna!
Dur devreyi bitireyim ben. Devreyi bitireyim. Dayım abi kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldin.
İyisin.
Dakika 28.
Dakika 28.
Yiğit, Yiğit iste, Yiğit iste. Boşsun.
16'da 45 mi? Aa.
Hocam aynısını vuruyorsun yere buraya ver.
Yusuf, Yusuf! Yusuf!
Kamil abi ne penaltıları attırdım buna bak. Burada kaçırdı gördün mü?
Olur be abi. Kaliteli oyuncu penaltı kaçırır.
Eren, Eren! Gel böyle. O kenarda bekliyor halen lan. Gelsene buraya. Gel buraya.
Evet canım, hoş geldin.
Ne var? 7 numara normal. Normal.
Abi baba karşı takım iyi takım yani. Normal. İyi oynuyor çocuklar şimdi. Ama Türk takımı iyi oynuyor bizim takım. Ne olacak abi ben? Şimdi
Geçen sene Fener'e Beşiktaş'a yenilmeyen takım.
aynen abi aynen iyi takım abi.
Tabii canım.
Aferin Melo. Bravo Melo. Bravo Melo. Bravo aslanım. Bravo. Devam haydi.
Ne oldu ya? Melo iyi oyuncu. Sağ.
Santrfor sakat işte. Santrfor orada oturuyor.
Devam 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 devam. Ata yaptı. Devam. Evet top ata yaptı. Sakin. Evet taşı.
Devam et Silke senin. Dönmesin. Çık üstüne aferin oğlum benim.
Hadi hareketli hemen hareketli. Hocam bak stopere bak nasıl. Hocam.
Yani
Ya harbi saçma bu ya.
inandırıcı düşmedi. Çekme var.
Yok, temaslı oynatıyor abi. Doğrusunu yapıyor. Evet. İlker.
Ha?
Ya temaslı oynatıyor, doğrusunu yapıyor. Yani bu çocuklar böyle gelişir.
Şeyine vermedi. Yok yok.
Yavuz.
Anlamadım. Düşüşüne vermedi.
Yavuz tamam.
Tabii yok yok ama.